Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Huawei Y9 Prime 2019 telefonlarında klavyenizi nasıl düzenleyebilirsiniz, nasıl özelleştirebilirsiniz, bununla alakalı bilgiler aktaracağız. Öncelikle telefonumuzun ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra en aşağıda sistem ve güncellemeler mevcut. Sistem ve güncellemeler bölümüne tıklıyoruz. Burada yazılım güncellemeleri, sistem gezintisi, dil ve giriş, tarih ve saat gibi menüler mevcut. Buradan dil ve giriş kısmına geliyoruz. Dil ve giriş kısmında klavyenizin dilini değiştirebilmek için ya da telefonunuzun dilini değiştirebilmek için buradan dil ve bölge kısmından işlem yapabilirsiniz. Klavyenizi olarak şöyle, şu anda bu telefonlar Microsoft SwiftKey klavyeyi kullanmakta. Telefonunuzla birlikte orijinal haliyle gelmekte. Buradan bunu özelleştirebilmek için eğer farklı bir klavye uygulaması kullanmıyorsanız benim izlediğim adımları izleyebilirsiniz. Microsoft Swift klavye farklı bir klavye uygulaması olmadığı için ben de şu anda soluk olarak görünüyor. Yani bunun dışında bir klavye seçeneği yok. Sağa doğru ok işareti var. Bu ok işaretine tıklıyoruz. Burada diller, temalar, yazma, emoji, zengin giriş, düzen ve tuşlar, ses ve titreşim, gizlilik, yardım ve geri bildirim. En sonunda Microsoft SwiftKey hakkında diye menüler mevcut. Burada yine diller bölümüne geldiğinizde benimkisi şu anda Türkçe QWERTY olarak görünüyor. Bunu tabii ki değiştirebiliyorsunuz. Birçok diller mevcut burada. Kendinize göre güncelleyebilirsiniz. Özellikle telefonunu İngilizce olarak kullanmak isteyen arkadaşlarımız olur ise buradan değiştirebilirler. İngilizce İngiltere olarak UK var. Bir de İngilizce ABD olarak var, USA olarak. Bu şekilde güncelleyebilirler. Temalar kısmı mevcut. Bu temalar kısmında da klavyenizin görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Burada birden fazla tema var. Burada size özel diyen kısmında, denilen kısmında sadece sizin o zamana kadarki kullandığınızı hafızanızda kaydederek size öneri olarak sunulan klavyeler. Galeri kısmına tıklarsanız burada birçok klavye seçenekleri bulunmakta. Microsoft SwiftKey klavyesi hem kullanışlı, hem sade görünümü olan hem de daha özelleştirilebilir görünümleri olan bir klavye. Bunu da tavsiye ederim size. Burada kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Özel olarak dendiği zaman da burada da kendiniz bir başla dediğinizde yeni bir tema tasarlayabiliyorsunuz. Arka plan resmi ayarlayabiliyorsunuz. Numaraların nerede görüneceğini, nasıl görüneceğini, fontlarını falan değiştirebiliyorsunuz.
Şu anda benimki beyaz olarak Huawei'nin kendi orijinal olanı görünüyor şu anda. Yazma kısmında da burada otomatik düzeltmeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Hızlı tahmin ekleme bölümünü kapatıp açabiliyorsunuz. Hızlı nokta bölümünü, noktalama işaretlerini kapatıp açabiliyorsunuz. Otomatik olarak büyük harfle yazım yapıp yapmasını seçebiliyorsunuz. İmleç kontrolünü açıp kapatabiliyorsunuz. Hareket girişi var. Flow özelliği mevcut bu tabi hareket girişinde. Flow'dan sonra tahminleri göster seçeneğini açıp kapatabiliyorsunuz. Fiziksel klavyeniz için aşağıdaki ayarları düzenleyin diye bir bilgilendirme var. Buraya da bakalım hemen. Huawei'nin kendi sayfasına yönlendiriyor. Bu fiziksel klavyede sanırım dışarıdan takılan klavye ile alakalı bir işlem olması lazım. Yazma istatistikleri var. Yazma verileri temizle var. Yazma verilerini temizle dediğinizde de buradaki bilgileri varsayılan ayarlarına döndürmüş oluyor. Emoji kısmı var. Emoji tahminlerini açıp kapatabiliyorsunuz. Özel emoji tuşunu açıp kapatabiliyorsunuz. Klavyenizde görünüp görünmediğini. Bunu şu şekilde aktarabilirim ben size. Şuraya tıkladığınızda buradan klavyenizin şu anda sistem üzerinde emojilerini direkt kısa yoldan erişim sağlayabiliyorsunuz. Harf seçeneğine tıkladığınızda da direkt olarak harf klavye bölümüne geçiyor. Zengin giriş kısmı var. Burada sesli yazma işlemi mevcut. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Microsoft To Do'ya görev ekleyebiliyorsunuz buradan. Zengin girişin altında da düzen ve tuşlar kısmı mevcut. Burada da boyutlandırmasını yapabiliyorsunuz. İlk başta yani boyutunu büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Sağa sola doğru çekebilirsiniz. Bu şekilde de bir ayar yapılandırabiliyorsunuz. Sayı tuşu sırasını açıp kapatabiliyorsunuz. Sayı ve simge düzeni, sayı pozisyonlarını bunları düzenleyebiliyorsunuz. Mesela sayıların üst kısımda görünmesini istiyorsanız üst, sol kısımda görünmesini istiyorsanız sol, sağ kısmında görünmesini istiyorsanız sağ seçeneklerini işaretleyebiliyorsunuz. Aksanlı karakterleri açıp kapatabiliyorsunuz. Ok tuşlarını kapatıp açabiliyorsunuz. Klavyede ok tuşlarını gösteriyor. Açılır tuşlar, bunları açıp kapatabiliyorsunuz. URL özel anahtarını etkinleştir. Açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela e-mail adresi yazacaksınız. E-mail adresinizin sonuna gmail ise Gmail'i veyahut da .com kısmını otomatik olarak ekleyebiliyor. Uzun tuş basışı süresi mevcut. Bunu da kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz.
Ses ve titreşim kısmına geldiğimizde de tuş ses seviyesi mevcut. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Daha sonrasında seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Ve alttan hangi tuş sesi olacaksa bunu belirleyebiliyorsunuz kendinize göre. Android varsayılan titreşimini kullan dediğiniz zaman da titreşimi açmış oluyorsunuz. Yani telefonunuzun titreşimi hangi seviyeye göre ayarlıysa onu otomatik olarak ayarlıyor. Tuş basışı titreşimini de buradan isterseniz siz kendiniz manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz titreşimini. Bunu da hemen kapatalım. Gizlilik kısmında da yine veriler var. Burada Microsoft'un gelişmesine yardımcı olmak için bu seçeneği işaretlerseniz verileriniz otomatik olarak kaydediliyor. Gizlilik politikaları, veri paylaşımları gibi bilgiler mevcut. Yardım ve geri bildirim kısmında da buradan yaşamış olduğunuz sorunlarınızla alakalı destek alabiliyorsunuz. Uygulamayı paylaşabiliyorsunuz ya da uygulamaya puan verebiliyorsunuz. Klavye ayarları bu şekilde. Evet arkadaşlar, Huawei Y9 Prime 2019 telefonlarında klavye ayarları nasıl özelleştirilebilir, bununla alakalı bilgilendirmeleri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir soru olur ise aşağıda yorumlar kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Veyahut da 11858 teknoloji destek birimini arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.